Kaderimiz dualarımızla değişir mi?
Ebedi hayattaki kaderimiz kesinlikle bizim duamızla ilgilidir. Zahiri olarak dünyaya ait olan her ne varsa orada Allah'ın takdiri vardır. Allah kullarını imtihana tabi tutuyor. Yani kazanmaları için kazanma imkanı veriyor. İmtihan kazanma imkanıdır. Orada bizim duamız geçmez. Duamız Allah takdir ederken ya daha kolay geçer, hafif geçer, rahat geçer veya çetin geçer. Duamız imtihanı bizim için kolaylaştırır. Musibetler karşısında sabrederiz. Aynı şekilde e, Rabbimizden geldiği için gönül huzuruyla kabul eder, itiraz etmez, isyan etmeyiz. Veya aynı imtihan karşısında bu sefer tam tersi olur, bizi isyana sevk eder, sıkıntıya sevk eder. Duamız bize o sabrı verir, o şükür halini verir. O muhabbetle o imtihanı e, karşılama imkanı verir duamız. Ahirete ait olan dualarımız bütünüyle bizim e, tercihimizdir. Allah duamıza göre takdir yapıyor. Bir kul, Ya Rabbi ben cennete gitmek istiyorum dediğinde, tabii ki hem diliyle, gönlüyle, fiiliyle bu tavrını ortaya koyduğunda cenneti hak eder. Allah ona ikram eder ki bunu vaat etmiştir. Ben sana dost olmak istiyorum. Ben senin cemalini müşahede etmek istiyorum. Ben sana yakın olmak istiyorum deyip aynı şekilde duasını yapar. Yani e, fiili duasını ortaya koyarsa, gereğini yaparsa Allah mutlak onu ikram eder ki Allah'ın vaadi vardır. Dünya için böyle bir vaadi yoktur. Çünkü imtihan yeri. Evet. Dua o e, dünyadaki imtihanları da bizim için kolaylaştırır. Geçmemizi sağlar. Kazanmamızı sağlar. Ahirete yönelik olan dualarda mutlak kabul görür.